Evet, herkese merhabalar. sekizinci sınıflar matematik dersinde tekrar birlikteyiz. Ünite değerlendirmesi, çarpanlar, katlar ve üslü sayılarla ilgili ünite değerlendirmesi soruları çözeceğim. Hemen başlayalım. TÜBİTAK Bilim Fuarı'na katılacak olan İzel, Çelik ve Ercan fuar için aşağıdaki projeyi hazırlıyor. İlk basışta sarı olduğu gözüküyor. Hemen bakayım, kare şeklinde tasarlanmış bir elektrikli düğme görülmektedir. Evet, gördük. Düğme sönük durumdayken düğmeye ilk basışta düğme sarı, ikinci basışta kırmızı, üçüncü basışta tekrar sönüyormuş. otuz tanesini birleştirerek birden otuza kadar sayıları yazıp yapıştırıyorlarmış. İzel önce üzerindekinin tam sayı katlarını, ardından Çelik üçün tam sayı katlarını, son olarak Ercan beşin tam sayı katlarına basıyor. Bizden son durumda sönük olan ve kırmızı renkte yanan düğme sayıları isteniyor. Benim anladığım kadarıyla ilk basış değil, ikinci basıştaki kırmızıları ve üçüncü basıştakileri istiyor demektir bu. Yani o zaman şöyle düşünebiliriz. E, ikinci basış hem ikiye hem üçe bölünenler demektir. Hem ikinin hem üçün katı olanlar demektir. Üçüncü basışta e, hem ikiye hem üçe hem de beşe bölünebilenler demektir diyebiliriz. Sönük e, olanlar da sönecek ve arada hiç basmadıklarımız da sönüğe katacağız. Çünkü onlara hiç basmadıysan hiç yakmamışsın demektir. İlk önce ikiye bölünenleri bir yazalım. ikinin katlarını. İzel bunlara basıyor. on, on iki, ikişer ikişer sayarsanız on sekiz, yirmi. Şimdi İzel bunların hepsini yaktı. Tabii ki aradakileri o zaman yakmadı. Bunların hepsi ne yandı gençler? Sarı yandı ilk basışta. Sonra üçün katlarına devreye giren Çelik üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Ee, buralardan ilk defa bastıkları sarı yanacak. Ee, ikinci defa bastıkları kırmızı yanacağı için hem ikiye hem üçe basılanlar, hem ikide hem üçte ortak olanlar ikinci kez basılmış olur. Dolayısıyla kimdir onlar? Bakın altı ilk önce basılmış sarı olmuş. Şimdi basıldı kırmızı oldu. Ardından on iki ilk önce basılmış sarı olmuş. Şimdi basıldı kırmızı oldu. Sonra on sekiz kırmızı oldu. E, yirmi dört kırmızıya döndü ve otuz kırmızıya döndü. Tabii ki aradaki bu üçtür, altıdır, dokuzdur bunlar, e, pardon üçtür, dokuzdur, on beştir bunlar ilk defa basıldıkları için şu an sarı yanıyorlar. Ardından beşin katlarına basılacakmış. Hadi beşin katlarına bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
Ee, burada e, birisi sönecek. Sönecek olan kişi kim? otuz. Bakın kırmızı, ikinci basılışta kırmızı oldu. Üçüncü kez basınca da kendisi ne oldu? Söndü. Ee, az önce sarıya dönen on beş. Bakın burada gene basıldığı için şimdi neye döndü? Kırmızıya döndü diyebiliriz. Bakın ikinin katlarında on olarak saydığımız ve sarı olarak yaktığımız ışık şimdi beşin katlarına tekrar basıldığı için kendisi kırmızı, sarıyken pardon kırmızıya döndü. Sarıydı, kırmızıya döndü. İkinci kez basıldı. Başka bakıyoruz. yedi, yirmi sayısını gördüm. yirmi ilk bastığımızda sarıydı. beşin katlarını da saydığımız için bastık, onu da kırmızı yaptık. Başka da gözden kaçırdığımız var mı? Şu anda gördüğüm kadarıyla yok. Kırmızıları hadi sayalım. Kaç tane olduğunu. Şimdi yukarıda e, otuz söndüğü için onu artık almıyoruz. Söndü çünkü gösterdik burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kırmızı olması lazım. Dolayısıyla B şıkkı da D şıkkı gitti. Kırmızılar yedi tane. Kimler söndü ona bakacağız. Bunların içerisinden yananları çıkartırsanız sönenleri de görürsünüz. İlk önce bir kere hiç basmadıklarımız. bire hiç basmadık mesela. ikiye basmışız. üçe basmışız. Buradan bakıyorum. dörde basmışız. beşe basmışız. altıya basmışız. otuzu da söndürdük. Onu da işaretleyeyim. yediye hiç basmamışız. sekize basmışız. dokuza basmışız. ona basmışız. on bir. on bire tabii ki asallara basmamışız. on ikiye, on üçe basmamışız. on dörde bastık. on beşe, on altıya, on yedi asallara basmamışızdır. Çünkü hiçbirinin katı değil. Ee, burada bunu anlamışsınızdır herhalde gençler. yirmi üçe basmamışızdır asal sayı. yirmi yediye basmışızdır. yirmi yedi asal bir sayı değil. yirmi sekiz kim var? yirmi dokuz. Bunu saydığımızda da kaç tanesine basmamış oluyoruz? Bir de otuz söndüğü için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de sönük var. Dolayısıyla doğru cevabı veren C şıkkı olacaktır. Sinan öğretmen bir etkinlik için öğrencilerinden her birine eşit sayıda ve sayıca üçten fazla olacak şekilde aşağıdaki kartlardan dağıtıyor. Bu ne demek? Yani dört ile başlayacağız demek. Öğrencilerin sayısı sekizden fazla olduğuna göre Sinan öğretmenin dağıttığı toplam kart sayısı hangisi olamaz? sekizden fazla ise en az kaçtır? Kişi sayısı dokuzdur. Her birine dörder dağıtsa üçten fazla ise en az kaçtır? dörttür. Bir kişiye dört düşerse dokuz kişiye dokuz kere dört otuz altı düşebilir. on kişi olsalar on kere dört kırk düşebilir. on bir kişi olsalar on bir kere dört kırk dört de düşebilir. C şıkkı. on iki kere dört on iki kişi olsalar on iki çarpı dört kırk sekiz de düşebilir. Ama otuz sekiz madem üçü olmuyorsa B şıkkı olmayacak demektir. Cevap B.
yüz sorudan oluşan bir deneme sınavının puanlaması aşağıdaki gibidir. Her doğru soru bir puandır. Her yanlış sorudan iki puan silinir. Boş bırakılan sorular herhangi bir puan kaybına sebep olmaz. Bu deneme sınavına giren Fatih, X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere soru numarası iki üzeri x çarpı üç üzeri y şeklinde yazılabilen soruları yanlış yapmış. iki üzeri x çarpı yedi üzeri y şeklinde yazılabilen soruları ise boş bırakmıştır. Bu deneme sınavından kaç puan almıştır? Kaç yanlışın kaç boşun olduğunu bakmamız gerekiyor. E, iki üzeri x üç üzeri y demek, bir verseniz onlara ne demek oluyor bu gençler? iki kere üç. altının katlarına bakacaksınız ama altının her katı değil. Çünkü e, sadece iki ve üç çarpanları olacak. altının çünkü e, her katında sadece iki ve üç yok. Bazısında beş de var. Önce bir altışar altışar yazalım. Ne demek istediğimi anlarsınız. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, küçültelim. kırk sekiz, elli dört, altmış, altmış altı, yetmiş iki, yetmiş sekiz, seksen dört, doksan altı fazlası doksan altı. Şimdi e, altının katları dediğimiz zaman evet bunların hepsinin içerisinde iki ve üç var ama sadece iki ve üç olmayanlar da var. altıda evet sadece iki ve üç var. on iki evet sadece iki ve üç. on sekiz evet sadece iki ve üç çarpanında. yirmi dört de öyle. iki ve üç ama otuzun içerisinde aynı zamanda beş çarpanı da var. beş kere altı otuz biliyorsunuz. O yüzden bunu alamıyoruz. Sadece iki ve üçten ibaret değil. Onda bir de beş var. otuz altıda sadece iki ve üç. kırk ikide olmuyor. altı kere yedi kırk iki. Bakın onda yedi çarpanı da var. Dolayısıyla bunu da almıyoruz. kırk sekizde sadece iki ve üç. elli dörtte evet dokuz kere altı elli dört sadece iki ve üç. Bakın altmışta da beş çarpanı var. Birler basamağında sıfır olanlar beşe bölünürdü biliyorsunuz. O yüzden bunu da almıyoruz. Çünkü beş çarpanını buraya yazmamış soru numarası diye. altmış altıyı da alamıyoruz. Çünkü altmış altı on bir çarpı altıdır. on bir çarpanı var. Dolayısıyla onu da alamıyoruz. yetmiş iki olur. dokuz çarpı sekizdir. Sadece iki ve üç asal çarpanları. yetmiş sekizi de alamıyoruz. Çünkü yetmiş sekiz on üç çarpı altıdır. on üç asal sayısı da var içinde. E, seksen dört de on iki çarpı yedidir gençler. Onu da alamadık. iki ve üçten ibaret olacaktı. Zaten birler basamağı sıfır olan sayılar beşe bölüneceği için bunun içinde beş çarpanı da var. Alamadık. doksan altı tabii ki olur. altı çarpı on altı diye düşünürseniz. Şuradan hep iki gelir. Bundan da iki ve üç gelir. Dolayısıyla doksan altıyı da yanlış yapmış varsayabiliriz. Kaç yanlış oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yanlış. Hemen yazalım.
Fatih'in dokuz yanlışı var. E, boşlarına bakalım. Boşları da iki üzeri x çarpı yedi üzeri y. Bunlara bir verdiğiniz zaman iki kere yedi on dördün katları diye düşünebiliriz ama on dördün her katı değil. Tekrar söylüyorum. Sadece ikinin içinde iki ve yedi asal çarpanı olan numaralar. Önce bir on dörder on dörder yazalım. on dört, yirmi sekiz, on dört eklerseniz kırk iki, on dört eklerseniz elli altı, on dört eklerseniz yetmiş, on dört eklerseniz seksen dört, on dört eklerseniz doksan sekiz. Hepsini alamayacağız. Bakalım kimi alamayacağız, ona bir bakalım. on dördün asal çarpanları iki ve yedidir. Bunu aldım. Bunu boş bıraktı. yirmi sekizinki de dört kere yedi yirmi sekiz. dört ikiden gelir. kırk ikinin içerisinde bir de üç var gençler. üçe de bölünen bir sayı olduğu için alamadık. Çünkü iki ve yedi olacak. elli altı alabiliriz. sekiz kere yedi elli altı. iki ve yediden ibaret. yetmişin içinde bakın birler basamağında sıfır varsa beşe de bölünüyordur. beş çarpanını burada yazmadığı için alamıyoruz. seksen dört yukarıda söylemiştik. on iki çarpı yedi alıyoruz. E, alamıyoruz pardon. on ikiden dolayı. Çünkü on ikinin içerisinde üç var çocuklar. Eğer öyle olsaydı buraya iki üzeri x, yedi üzeri y, bir de üç üzeri z falan derdi. üç çarpanı yok. Olmayacak. E, doksan sekizde şöyle ispatlamış olalım doksan sekizi. on dört çarpı yedi. on dörtte biliyorsunuz iki çarpı yedi çarpı yedi böyle diyebiliriz. Yani sadece iki ve yedi çarpandan oluştuğunu ispatlamak için yazdım. Dolayısıyla bu artı koyduklarımı da boş bırakmış oluyor. Yani bir, iki, üç, dört tane de boş var. Hemen net hesaplayalım. Bir kere zaten yüz sorudan e, dördünü boş bırakmış. yüz eksi dört, doksan altı soruya cevap vermiş. Bu doksan altı sorunun dokuz tanesi yanlışsa doksan altıdan dokuz çıkartırsanız geriye kalan seksen yedi sorusu doğru olacak demektir. Doğru her sorudan bir puan alırsa seksen yedi çarpı bir seksen yedi puan almıştır. Yanlış her sorudan da iki puana gidecekse bir yanlıştan iki ise dokuz yanlıştan on sekiz puana gidecektir. E seksen yediden on sekizi çıkartırsanız seksen yediyi aldı, on sekizi gitti yanlışlarından dolayı geriye altmış dokuz puanla kalacaktır. Cevap altmış dokuz. Derya ile Kerim'in aralarında geliştirdikleri bir kart oyunu oynuyorlar. Oyuncular rakibin yere attığı son kart ile aralarında asal olan en büyük kartı atmak zorundadırlar. Derya ve Kerim'in elinde bulunan kartlar aşağıdaki gibidir. Derya oyunu on beş yazılı kartı atarak başlıyor. Kerim'in atacağı son kart hangisidir? Derya başladı. on beşe atmış. on beş ile Kerim'in elinde on beş ile arasında asıl olan en büyük sayı Kerim'in kartlar arasındaki en büyük sayı otuz beş ama on beş arasında asal değil çünkü ortak bölenleri var. on beş arasında asal olan Kerim'in kartlarından en büyük kişi kim? yirmi sekiz. O zaman Kerim yirmi sekiz attı. Şu an ortamda en son atılan kart yirmi sekiz, sıra Derya'da. Derya'nın elinde yirmi sekiz arasında asal olan en büyük kart seksen bir. Çünkü seksen bir ile yirmi sekizin asal bir, e, bölündükleri bir sayı yok ortak. Şu an ortamdaki en büyük sayı seksen bir. Hak Kerim'e geçti. Kerim ne yapıyor? Bakıyor seksen bir ile arasında asal olan, e, kartını arıyor. En büyük kartını otuz beşe bakıyor. Evet, otuz beşte seksen birin hiçbir ortak böleni yok. Atıyor. Ortamdaki en büyük kart şu an otuz beşe geçiyor. Derya'da sıra. Derya'nın elinde zaten iki tane kart kaldı. Ya on iki ya yirmi bir. yirmi bir büyük olanı mı atamaz? Çünkü otuz beş arasında asal değil. İkisi de yediye bölünür. Derya'nın on ikiye atmaktan başka çaresi yok. on ikiyi attı ortaya. Kerim'in elinde kalan kartlarda on yedi ile yirmi altı. yirmi altı büyük olan ama on iki ile arasında asal olmadığı için yirmi altıyı atamayacak. Tek çaresi var. Ortama attı on yediyi. O on yediyi atınca Derya'nın da elinde sadece yirmi bir kaldığından yirmi biri atıyor. Sıra Kerim'e geçiyor. Elinde kalan son kart zaten yirmi altıydı. En son atılacak kart da yirmi altı. Kudret ve Ozan aynı hizada bulunan masalar üzerinde yeterince uzun özdeş çubuklara boncuk geçirme oyunu oynamaktadır. Renkleri dışında özdeş olan boncukları kullanarak Kudret her sekiz sarı boncuk sonrası bir kırmızı boncuk, sarı, kırmızı bu Kudret'in. Her beş mavi boncuk sonrası da Ozan bir kırmızı boncuk. Bu da Ozan'ınmış. Buna göre kırmızı boncuklar ilk kez aynı hizada, ilk kez aynı hizada, ilk kez beraber soruları ekoktur gençler. Ortak kat. Bunların aynı hizada olabilmeleri için eşit miktarda, eşit uzunlukta olmaları gerekiyor. E, üst üste koyduğun için de katlarını düşüneceksin ama ne zaman da katlarını düşüneceksin. Şunun ilk turu ne zaman bitiyor ona bakacaksın. sekiz sarı üzerine bir kırmızı demek sekiz artı bir dokuz boncuk demek. Yani bir defada dokuz boncuk konulmuş oluyor. beş mavi üzerine bir kırmızı boncuk demek beş artı bir altı boncuk demek. Hemen bakalım bu dokuzda altının ekoku kimdir? Evet. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. Yani on sekiz e, oldu mu buna ilk defa o zaman eşitlenecekler. İlk kez aynı hizayı bulduk. Neyi soruyor? Kudret'in çubuğundaki sarı boncuk sayısını soruyor. Hemen onu bir bulalım bakalım. Kudret ne yapıyor? sekiz tane diziyor. dokuzuncuyu kırmızı koyuyor. dokuz etti burası toplam. Ardından yine bir sekiz tane dizdi. Dokuzuncuyu kırmızı koydu. Bir dokuz da buradan toplamda kaç etti? on sekiz. Eşitlendiler. E peki on sekiz ile eşitlenene kadar kaç tane sarı boncuk koydu? sekiz artı sekiz. on altı tane sarı boncuk koydu. Onu sormuş.
Aynı zamanda Ozan'ın koyduklarına bakalım. beş tane mavi koyuyor. altıncıyı ne yapıyor? Kırmızı koyuyor. altı tane koydu. beş tane maviyi ne yapıyor? Koyuyor. altıncıyı ne yapıyor? Kırmızı boncuk koyuyor. altı altı on iki oldu. beş tane maviyi koyuyor. altıncıyı ne yapıyor? Kırmızı boncuk koyuyor. Toplamda yine on sekiz oldu. Onun da koyduğu kırmızı boncuk sayısını sormuş. bir buraya koydu, iki buraya koydu, üç buraya koydu. on altı sarı, üç kırmızı ne kadar fazladır? on üç fazladır. Cevap on üç. Laboratuvar ortamındaki boş olan iki kaptan birisine A türü bakteriler, diğerine B türü bakteriler yerleştiriliyor. Aşağıdaki tabloda bu bakterilerin başlangıçta kaplara konulan sayıları ve bakteri sayısının bir saatte kaçı katına çıktıkları verilmiştir. Her bakteri türünün sabit hızla çoğalabilmesi için ortam şartları düzenli olarak iyileştiriliyor. Bir saat boyunca çoğalmaları sağlanıyor. Sonra çoğalmaları sınırlandırılıyor. Tüplere doldurulup dinlendirmeye bırakılıyor. Her tüpte eşit. Eşit kelimesini gördüğümüz yerde ne yapıyorduk gençler? EBOB yapıyorduk. Bir kere ilk önce kaplarda kaç bakteri var bir saat sonunda onu bulmamız lazım. A bakteri türü dört yüz yirmi adet konmuş, iki katına çıkıyormuş. O zaman dört yüz yirmi ile ikiyi çarparsanız bir saat sonra sekiz yüz kırk bakteri. B bakteri türü iki yüz kırk adet konmuş. üç ile çarparsak yedi yüz yirmiye çıkıyormuş. Yani iki yüz kırk çarpı üç bir saat sonra yedi yüz yirmi bakteri olacaklar. sekiz yüz kırk ve yedi yüz yirmiyi öyle bir şekilde ayıracağız ki her tüpte eşit olacak. En az tüp istiyorsak bu ikisini bölen en büyük sayıyı bulmamız lazım. Hem sekiz yüz kırkı hem yedi yüz yirmi aynı anda bölen en büyük sayı yüz yirmidir aslında. Şuradan da ispatlayalım. İkisini birden böldü. Aynı anda bölenleri işaretliyorum. Tabii ki bunları hepiniz biliyorsunuzdur. Pardon. Evet, iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. yirmi dört, yüz yirmi. E, demek ki bir kapta yüz yirmi tane bakteri olacak. Her iki kapta da sekiz yüz kırkı yüz yirmili kaç kaba boşaltırsınız? yedi. yedi yüz yirmi tane bakteriyi yüz yirmi yüz yirmi kaç kaba alırsınız? altı. Toplamda kaç kap, kaç kap diyorum, kaç tüp gerekir? on üç.